Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Hüseyin Kurt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Almanya'da güzel bir gün. Size bir sürprizimiz var. Ama gerçi Instagram'dan takip edenler bilirler. Ailemizin yeni üyesi var. Şöyle onu da göstereyim size. Tequila. Gel kızım. Ailemize yeni katıldı Tequila. altı aylık Old English Bulldog, yani eski İngiliz Bulldog oluyor. Saf ırk, altı aylık dişi. Biliyorsunuz insan Instagram'dan takip edenler, oylamıştım Instagram'dan köpek ırkı almalıyım diye. En çok oyu bu ırk almıştı. İsmi de oylamıştım. En çok Tequila ismi kazanmıştı. O yüzden bu ırkı aldık ve ismini Tequila koyduk. Şimdi yavaş yavaş buraya alıştırmaya ve eğitim vermeye çalışıyoruz. Bakalım artık. Arkadaşlar hava güzel ama biraz rüzgar var. Kameraya yansıyor olabilir. Kusura bakmayın artık. Tekila'ya oyuncak kemik aldık. Onunla oynuyor şimdi. Hatta bana getirip tut duruyor. At onu diye. Yani ben atıyorum, o getiriyor. Şimdi de yanımı bekliyor at artık diye. Sıkıldı. Oynatmamı istiyor. Tequila güzel aile köpeği. Koruma köpeği. Sınırlarımızı biliyor. Aldığımız insan da bayağı sosyalleştirmiş. Tuvalet eğitimi var. Ondan sonra kendi sınırları haricinde kimseye bir ters tepki sergilemiyor. Hatta yanında komşularımız da var, bakın onlara bakıyor. Bizim sınırımıza geçmediği sürece tepki göstermiyor. Bahçeye de güzel ayak uydurmaya başladı yani. Bahçemizin neşesi oldu. Evin de neşesi oldu tabii. Çocuklarla da iyi anlaşıyor. Çocuklar biraz korkuyor, biraz sert oynuyor, üzerlerine atlıyor. Ama alışacaklar zamanla. İnternette araştırdığım kadarıyla İngiliz Bulldoglar arkadaşlar aile dostu bir köpek ırkı. Çok güçlü çeneleri var. Çok böyle korumacı huyları var ama dışarıda bunların hiçbirisini sergilemiyor. Sadece kendi koruması gerektiği bölgelere yabancılar geldiği zaman agresifleşiyorlar. Ama eğitimle onu da düzelteceğiz. Mesela dışarıda dün arkadaşlarla falan denk geldim. Hiç tepki vermiyor. Ama aksine akşamından arkadaşın bir tanesi geldi bahçeye. Bayağı hırçınlaşıyor yani o zaman. Yani dışarıda sanki onlarla dost gibi ama kendi koruması gereken alana bayağı sahip çıkıyor.
Onun haricinde aileyle ve kendi koruması gereken, mesela aile bireyleriyle olsun, ailenin yani evin hayvanları, diğer hayvanlarıyla olsun bayağı koruma özelliği var. Hiçbir şekilde onlara yani zarar gelsin istemiyor. İnternette öyle yazıyor daha doğrusu. Ve o şeyi de görebildik bunda. Yani gerçekten korumacı. Bakalım artık sizin eşliğinizde videolarda bizimle beraber büyüyecek. Bunu eş alacağız. Nasip olursa üreteceğiz. Siz de tabii bu durumları hep göreceksiniz. Videolara yansıyacak. Hem bize de içerik çıkmış olur. Hem oyun arkadaşı olur bize de. Bugün böyle bir tanışma videosu olsun arkadaşlar. Sonra detaylı bilgi de veririz. Biz de tanımaya çalışıyoruz. Çok aşırı cana yakın. Şimdi arkadaşlar bu İngiliz buldogları iki çeşit oluyormuş. Bunlar bir normal İngiliz buldogları var. Bu eskiden bir dizi vardı Sihirli Annem diye. Onda Taci diye bir köpek vardı. Bir o tarzlar var, küçük basık suratlı. Onlar süs içinmiş. Hiçbir özellik taşıyamıyormuş köpek. Yürüyüşe çıkamıyormuş. Güneşte duramıyormuş fazla. Soğukta duramıyormuş. Yani köpek mi köpek. Özelliklerini sergileyemiyormuş. Bir de bu oldlar var. Bu eski saf ırklara uygun olanlar. Bunlarla eğitim, spor her şey yapabiliyoruz. Hem daha kaslı, güçlü oluyormuş. Hem biraz daha onlardan büyük oluyor. Ve oyuncu, sevecen. O yüzden bu ırkı tercih ettik. De internette araştırdığım kadarıyla Türkiye'de bu ırktan yokmuş. Sadece o normal İngiliz buldoglardan varmış. Old İngiliz Bulldog yokmuş. Belki vardır da ben görmemiş de olabilirim. Bu şimdi boyunu almış artık. Şimdiden sonra enine gidecek. Yani bu şekilde görünmeyecek. Tabii çok aşırı kaslı köpek. Bayağı şişecek. Vücutlu olacak zamanla. Onları da hep beraber göreceğiz. Tequila. Daha ismini öğrenemedi arkadaşlar. Henüz iki gündür bizde. Tequila. Kızım. Bakın arkadaşlar hemen oyun oynamak istiyor. Kemiğini getiriyor. Tequila. Kızım. Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlar, Tequila ismi nasıl, yakışmış mı? Köpek ırkı hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha önce besleyen, anlayanlar varsa yorumlarda bekliyorum. Tequila. Huzur ya.
Dışarıda görenler bir tuhaf oluyor. Bu köpekler çok tehlikeli falan filan, insan yiyormuş. Arkadaşlar herkes pitbull'la örnek gösteriyor. Birincisi bu pitbull değil. Pitbull'lar bunlardan yani üretilmiş köpekler bir. İkincisi hiçbir köpek ırkı kötü değildir. Kötü sahip vardır. Tabi bunu bilenler bilirler. Köpeği nasıl yetiştirirsek, nasıl eğitirsek o şekilde. Hatta birkaç gün önce bir Antalya'da video izledim. Köpeği boğuşturmuşlar, boğuşturmuşlar, her yeri yaralı, yani yaralı, ısırılmış halde yolun ortasına atmışlar. Bir vatandaş da onu görmüş, tedavi ediyordu, internette paylaşmış. Bayağı üzüldüm o duruma. Nasıl bir vicdan, nasıl bir insanlık. Yani utanıyorum böyle insanlardan da. Şunun bize ne gibi bir zarar olabilir ki arkadaşlar? Ha ben bunu öğretsem tut ısır falan filan. O zaman bu hayvan da tehlikeli olur ama bunu nasıl yetiştirirsen öyle. Bunların işi ne? Koruma köpeği. Bulundukları mevkiyi koruyacaklar. Bu da normal olan bir şey. Sonuçta süs köpeği değil bunlar. Ama dışarıda işte alıştıracağız. Kimseye saldırgan olmayacaklar. Şey yapmayacaklar. Daha iki gündür ben de şu an hani videoda şey yapayım. El, yani elimi ağzının içine bile koyuyorum. Hiçbir şey yapmıyor. Kendi halinde takılıyor, oynuyor. Yerini biliyor. Aldığımız kişi bunu özel üreticiden almış arkadaşlar. Bütün kağıtları, aşıları, cipi, pasaportu, her şeyi denk. Sonraki videolarda onu da tabii gösteririm. Öyle sıradan şahıstan da değil yani özel İngiliz Bulldog üreticisinden almış. Almanya'nın da araştırdım ben. Almanya'nın değil Avrupa'nın en büyük yani köpek ırkı satılan yerden böyle. Bütün her şeyi, parazitleri, aşısı, ondan sonra cipi, uluslararası pasaportu, kimliği, her şey var köpeğin. Alan şahıs da bir eve salmış, evde besliyormuş. İki tane çocuğu varmış. Küçük çocuğunun köpek alerjisi olduğunu öğreniyor. Aslında fazla alerji yapan bir köpek ırkı değil bu ama bazı insanlarda olabiliyormuş o. O yüzden de bunu bayağı üzüle üzüle sahiplendirdi. Hatta bunu internete koymuş. Bir on beş dakika sonra ben direktmen zaten internette sürekli araştırıyordum. Yeni ilan koyan oldum, bana mesaj geliyor. Oraya üyeliğim var. Oraya koymuşlar arkadaşlar. Hemen on beş dakika sonra aradım. Adamı yüz elli kişi aramış, mesaj yazmış falan filan. Tabii ben bunları bilmiyorum. Sonradan adamla tanıştıktan sonra öğrendik. Adam kızıyla birlikte koymuş köpeğin resmini internette. Benim de diğer köpeğimle kızımın resmi vardı. Onu gönderdim. Hani bir şansımız olsun diye. Yoksa çok zor böyle bir köpeği sahiplenmek. Burada fiyatları da bayağı yüksek bunların.
Adam oradan etkilenmiş. Bak benim kızım da işte köpeğimle böyle oynuyordu. Senin kızın da hani çocukların da alışkınmış diye. Direkt bize dönmüş o kadar kişinin içinde. Ondan sonra hemen bahçenin resmini çektim, gönderdim. Bak sosyalleşecek, evde kapalı kalmayacak diye. Adam internette bunu arkadaşlar iki bin küsür euroya koymuşmuş fiyat olaraktan. Ben öyle yapınca hiç fiyat bile demedi bana. Direkt gel dedi, köpek senin dedi. Aşağı yukarı bir yüz elli kilometre uzaktaydı bana. Hemen bastım gittim arabayla direkt. Bir on beş dakika sonra da yola çıktım. Yani biraz ani oldu. Gittik, adam da bunu işten çıkmıştı, dışarıda yürüyüşe çıkartmışmış. Gördük işte, konuştuk, anlattık. Daha önce köpek besledim, bahçem var falan filan dedim. Adam bayağı etkilendi. Dedi hiç fiyat demiyorum sana dedi, ne veriyorsan ver dedi. Hatta bir üç gün önce bunu check-up'a koymuş. Bunlar da eklem sıkıntısı oluyor ya, onun kağıtını da gösterdi. İyi, Allah'tan temiz çıkmış sonuçları. dört yüz euro masraf etmiş ona, onun kağıdını da gösterdi işte. Kendisi de zaten iki bin beş yüz euroya mı ne almışmış bunu. Dedi hiç fiyat demeyeceğim, hatta dedi fiyat bazında dedi satmayacağım da bunu dedi. Çünkü onlar da bayağı üzgünlerdi. Bana dedi sadece düzenli resmini gönder dedi. Bir de dedi sizin o tarafa geldiğimde dedi gösterirsen bize dedi. Tamam dedim, yani zaten YouTube kanalım da var dedim. YouTube'da da paylaşacağım dedim. Oradan da izlersin dedim. Sürekli görürsün de rahatını falan dedim. Hatta bu videoyu büyük bir ihtimalle o da izleyecek. O şekilde anlaştık. Para bile şey yapmadı yani. Tabii ben altında kalmayayım diye verdim bir miktar da. Çok bir büyük para vermedim yani. O zaten kabul etmedi. Öylelikle sahip olduk. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar Tequila hakkında. Sonra güzel oyun oynadığımız eğitim videoları falan da gelir bununla. Tequila. Tequila. Daha ismine alışkın değil arkadaşlar. Aldığımız kişi başka bir isim kullanıyormuş. Şimdi onu söylemek istemiyorum, köpek unutsun diye. Yeni isim verdiğimiz için. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.